Welcome to... Yok yok, şaka şaka. <clears throat> Yok öyle bir şey. Burada büyük bir raid dönmüş lan. Ne oluyor burada? Dur be. Yürü git. <clears throat> Olmaz ki. Oğlum canımı daha yeni topladım. Ölmek istemiyorum. Defol git buradan. Şurada iki odun kazacağız. Ağzına kazmayla vururum bak ha. Atın alan Üsküdar'a geçti derler. Şuraya bak. Domuz sondaj kulesine gidiyor anasını satayım bizden önce. Gel lan buraya. Et lazım et. Kumaş lazım. Kelle lazım. Paça lazım. Gel buraya. Soldan ses duydum. Vallahi birisi kafamıza indirecek gibi duruyor ama. Durmak yok. O ne lan, aşağıda erimiş bez mi? Oy, o ne? Birini harcamışlar burada. Vallahi birini yemişler gibi. Ne? Aha. Ne yapıyorsun lan burada? Best at besin mi? Besin mi yazıyor lan onda? Beston. Okuma yazmayı unutmuşuz ya. Hello. I am hungry. Ama sen değilsin değil mi? Gel buraya. Yok öyle bir şey. Aa, 10 tane kumaşa ihtiyacım var lan. Ne oluyor lan? Manyağa bak. Ok sıkıyor bize. Vallahi öldürüyordun ha dayı. Ne yapıyorsun manyak? Bak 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 bak.
Gelmezse bari ya. Neyse yatağımızı bastık en azından. Oy seçil atıyor lan. Yakında. Hemen şuraya bir yatak sallayayım. Ananı arvadını. Thompson'ın abiler geldi. Bulaşmasak mı? Bence bulaşmayalım ya. Sahasına bir... Aha yemek. Mantar ver ver ver. Yani mantar falan buluyoruz da buranın ormanı çok bereketli değil ya. Oy güzel. Kıyamet koptu vallahi orada. Kaç abi. <laughs> Trap Base hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Kesin Trap Base burası. Lan niye çıkamıyorum ben oraya? Hop kapanacak kapı. Ha yo olmamış. Burası kesinlikle Trap Base zaten. Öldük mü? Ah be. Neyse. Gidelim bari. Aa dur lan yukarıda bir şeyler var. Oğlum araştırma masası çok iyi olurdu benim için ya. Aa, orada iki tane kumaş gördüm abi. Önce onları alacağım. Sonra loot'a bakacağım. Neyse. Al işte ya. <laughs> Kovalıyor bir de lan. Kapağa bak. Yakınlarda güvenli bölge var mı? Yok. Oğlum sapık mısın? Git. Deli manyak. En büyük sensin abi. En büyük sensin. Kaç. Nereye gidiyorum ki ben? Vallahi ben de bilmiyorum. Gidiyorum işte. Ah, ay. Aha. Biri ölmüş lan. Allah Allah. Official'da şanslı bir gün herhalde. Oğlum daha hiçbir şey yapmadım. Bayağı fiyakalı oldum ha. Şş. Oo. Vallahi fiyakalı oldum.
Domuz var da. Öldürebilir. Öldürürüz ya. Canımız da var bayağı. Dur lan. Eritiriz onu, ver. Metal lazım bize. Selamünaleyküm domuz kardeş. Ananı arvadı. Ne oluyor lan? Orada birisi ölmüş. Orada biri ölmüş lan. Aha, arbalet mi? Lan ne oluyor? Allah Allah. Oğlum daha elimi craft'a sürmedim lan. Yani sanırım kumaş bulamayacağım. Şu üzerimdeki elbiseleri, kıyafetleri eriteceğim diyeceğim de onlardan da çıkmaz ki bir şey.
Ne malımızsın ki la? Ne malımızsın ki la? Ne malımızsın ki la?
Ne diyorsun ya? Anlamadım.
Ne malımızsın ki la? Ne malımızsın ki la?
Tövbe tövbe.
Kanka bu salak amına koyayım.
Kanka anlamıyorum ki, bir şeyler dedi ama.
Her gün götten siktiğim için
Hayda.
artık alıştı. Salık zannediyor.
<laughs>
Aynen salak zannediyorum.
Ne güzel sistem getirmişler lan karakola. Kanka bir şey soracağım. Ne zamandan beri bu sunucuda oynuyorsunuz? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor şu an düşünüyorum. Ben solo başladım, arkadaşlar sonradan geldi.
He, anladım.
3 gün 4 gün mü neydi ya? Ya da bir hafta hatırlamıyorum kardeşim.
Peki bana bir tane şırınga verme şansınız var mı? Öğrenmek için. Eyvallah, sağ olasın.
Rica ederim.
Şırıngayı öğrenmek için aldım. Büyük ihtimalle öğrenemeyeceğim. Böyle bir ihtimal vermiyorum. Ama yolda birileri vurursa diye cam basabileceğim bir item olsun istedim. Ya onlara koymaz zaten. Kandırmadım yani. Öğrenmek için dedim. Ama tabii ki de kendi canımı, sağlığımı ön planda tutmam lazım. Şimdi nereye yerleşsem onu şey yapamadım. Bir kestiremedim. Şuraya baksana, adam ne yapmış ya. Sevgilisinin adını yazmış ya. Karlı bölgede market çok yok. Karlı bölgeye gidilebilir. Oh. Adam PM yardırıyor. Neyse. Ne yapalım abi? Böyle yol kenarında bir yere, evet. Böyle bir yere yapalım base'imizi.
Hiç öyle uzaklara uzaklara şapmaya gerek yok. Aha. Hem de LMG'si var adamın ha. LMG'yle sıkıyor. Bakalım buralar neymiş. Şunda bir şey var mı? Yok. Teşekkürler. Üstü açık mı? Aha. O ne lan? Oğlum base eriyor lan. Bir canı kalmış la bunun. Ananı avradını. Şaka yapıyor. Şaka. Oğlum bu ne lan? Aa, TC de açık. Allah'ım. Neler oluyor? Var mı hammer? Hammer gördüm ben orada bir yerde. Oğlum. <laughs> Ev yapalım diyorduk. Olaya bak. Evde taş yok. Evde taş yok. Satchel da var. Ya şansın bu kadarı. Şansın bu kadarı. Oo. Oğlum silahlara bak. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu arada ben bu sunucuda hiçbir şey bilmiyorum. Yani sunucuya daha yeni girdim. Hiçbir şey öğrenmedim daha. Ve sunucu official bir sunucu. Yani zaten ev yapmak için yer bakınayım diyecektim. Vay anam vay. Silahlara bak. Alev makinesi de var. Tahta kapalı base'lerim var ya, içinden geçeriz herhalde. Ya şimdilik tahta yapalım da. Seni şerefsiz seni. Yürü git lan buradan. Şuralara bir yerlere bir yatak daha atayım da. Heh, şurası iyi. Dış diyelim. Güzel güzel. Şimdi evi güvene almam lazım. Güvene almak için de biraz taş, metal kasmam lazım. Taş değil de metal lazım bana.
Tamam. Süper oldu vallahi ya. Vallahi mükemmel oldu. Buraya silahları, mermileri koydum. Buraya yol lootlarını koydum. Tam tam tane olur da. Buraya ıvır zıvır öyle yapıştırdım. Öğrenilecek malzeme çok var bu arada. Seçil falan da var. <clears throat> Kömürleri de buraya salladım. Yani kalsınlar burada. Belki sonradan yerlerini değiştiririm. Burada kıyafetler var zaten. Tamam. Metalimiz de eriyor. Aha. Yerde şırınga var lan. Neyse yatak şimdilik böyle kalsın. Ev diye yazalım. Şimdi hangisi Thompson'ı mı öğrensek ya? Thompson seviye 2 istiyor. Ne seviye 2'yi basarız. Thompson öğrenelim. Mermi. Şırıngayı öğrenelim. Yarı oto bir de patlayıcı mermi. Bir de bu. Şimdilik bunları öğrensek. Koyabiliyor muyuz buraya? Aslında silah fenerini onu da öğrenebiliriz. Tamam, şimdilik bunları öğrensem yetiyor zaten bana. Tam bir 556 kaldı. Şu yakınımızdaki tahta kapılı base'leri bir ufaktan ufaktan bir raidleyelim ilk önce. Hemen başlayalım. Ya Allah. TC mi o? Aynen TC. Yakıt çıksın lan bari. TC'de kilitlemiş pislik herif. Oğlum sen ciddi misin lan? Vay arkadaş. Boşuna yakıt harcadık ha. Yani bir şey çıkmayacak ama yani buraya kadar yardık. Bundan sonrasını da şey yapmak istemiyorum, bırakmak istemiyorum.
Çok iyi. 6 tane yakıt. <laughs> Mükemmel. Buna girelim. Ya diye Allah. Aha seviye 2 tezgah var lan. Hayda. Seviye 2 tezgah. Oğlum süper olur var ya. TC kapalı. Oh. Eve aldık. Oo. Yani çok fazla bir şey yok ama. Burada lazım bana. Başka ne istiyor? Almaya kaç cana gidiyor ki? Deneyelim ya. Oy. Ucunda kaldı vallahi. Oh süper oldu vallahi ya. Şimdi seviye 2'yi de atalım şöyle. Heh. Tahta kapılı. Ay şey metal kapılı ama tahta base. Buna girsek. Yani alttan alttan vursam ne kadar gider canı. Ben buraya alev makinesiyle geleyim.
Oo, Jackhammer bir de. Kasmayı da ver. Bu beni birazcık sevindirdi. Thompson Holo. Oo. Bir tane burada var. Hemen bir şuna gireceğim. <clears throat> Tek kare ama. Eğer güzel bir şey çıkarsa diğerine de girerim direkt. 100 tane yakıt harcamaya gerek yok herhalde ya. Fazla oluyor sanırım. Bu ne be dayıcım be. <laughs> Ya şaka mısın ya? Metal kapı yapmış. Bu adamda bir şeyler var mıdır acaba? Onu merak ediyorum da. Vallahi en mantıklısı alttan girmek gibi görünüyor. Ama bu yakıt yetmez. Neyse girelim bakalım. Ben burayı kırsam da altına giremeyeceğim ki. Neyse lootları alırım en azından ya. Düşsün de aşağıya. Ha giriyormuşum lan. Ha. Bu ne oğlum? Aha. Güzel. Bu ne? Oha. Lan hepsi mi kırık lan? Aha. Trap base mi?
Denesem mi ki? Bütün kapılar tahta gibi ya. Deneyeyim. Aha da TC. <laughs> Ulan merdiveni öğrenmedik dedik, merdiven çıktı evden. O TC. Oo. Güzel. Bence güzel. Hadi oksijen tüpünü de ver. Belki lazım olur. <clears throat> Gidelim. Bu kadar. Allah bereket versin. Yani bence makul. Öğrenilebilir. Ben öğreneyim diyorum ya. Bunu öğrenmek en iyisi. Girelim bakalım burada. Oğlum tek kare base atıyorsun. Bir de TC kilitliyor musun gerçekten ya? Aa dur lan, komando bıçağı. Alırım. Ya, çöp. Kim lan o ok sıkan? Neden böyle bir şey yaptın ki? <clears throat> Bu hayvanların yağı nerede? Lan ne oluyor? Adamı görmedim ki.
Ya aa! Adam dibime kadar gelmiş ya. Evin arkasında sanıyorum ben adamı. Burası ayda. Raidlemişler. Vallahi raidlemişler ya. Hem de yeni mi raidlemişler ne? Ya yapacak bir şey yok. Bu sunucudaki vademizi de doldurmuş olduk demek ki. Neyse başka sunucular artık.